Yine FNAF iki beşinci gece, evet. Sık. Selam. Kapat şu telefonu. Ee, bugün mikrofonum yok, o yüzden sesimi birazcık daha farklı alabilirsiniz. Hayır hayır, Puppet Puppet. Puppet jumpscare yedim. Puppet'ı çok fazla beklettim galiba. Hayır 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 hayır. Relax, sakin. Arkadaşlar, ben bir speedrunner'cıyım. Selam. Böyle yaparak bir, iki, on üç, üç. Ve bu şekilde Foxy'yi gönderebilirsiniz ama bu taktik çok fazla elektriğinizi yiyor. Hayır abi, hayır ya, bunun olmaması gerekiyordu. Maskeyi niye çıkardın lan? Maskeyi geri tak. Arkadaşlar, biraz önce jumpscare'den korkmayacağım ama galiba korkmam gerekiyor. Oraya ışık vurmayacağım çünkü oraya ışık vurduğum zaman şu an jumpscare yedim. Aa! Abi zaten jumpscare atmadan korktum ben. Neyse arkadaşlar, bu FNAF içeriğimizde bu kadar da bir daha FNAF dört oynamayı, FNAF dört mü? Bir daha FNAF iki oynamayı düşünmüyorum ama oynayabilirim. Loss of Mit'te ne yapacağı belli olmaz.